We just wanna get high.
Heh. Abi bana bir yerim yapsana be. Ahmet topu aldı. Ahmet Dursun. Hızla ilerliyor. Vursun Ahmet Dursun. Ahmet Dursun!
Durmaz durmaz.
Ahmet abi sen de mi serbest vuruş prodasın?
Kardeşim serbest vuruş pro olduğu zaman ben de yerimde duramıyorum.
<laughs> Durulmaz mı?
Ahmet vuracak, sen coşacaksın. Özlediğin duyguları yeniden yaşayacaksın. Serbest Vuruş Pro beş dakikada bir gerçek maç görüntüleriyle Milli Piyango bayilerinde ve Milli Piyango Online'da.
Tammy Abraham benim özellikle yaş konusunda ikna olduğum bir transfer ve oyuncu profili, oyuncu özellikleri bakımından Beşiktaş'a katkı sağlayabileceğini düşündüğüm bir transfer. Selamlar, Boyner'in sunduğu Mercek programının bu bölümünde Beşiktaş'ın yeni santraforu Tammy Abraham'ı sevgili Öğünç Şimşek'le birlikte konuşacağız. Abi hoş geldin.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Sen de hoş geldin Umut.
Ben de hoş buldum. Ben de teşekkür ederim. Aslında çok heyecan verici bir transfer gibi gözüküyor. Özellikle açıklandığı saat itibariyle pek de beklenmeyen bir gelişme oldu. Ve Beşiktaş'ın forvet transferi özellikle taraftarın en merakla beklediği bölge olsa gerek. Ve Beşiktaş tercihini yirmi yedi yaşındaki Tammy Abraham'dan yana kullandı. Tabii ki bu transferin gelişimi, oluşumu bize farklı şeyler de söyletecek. Yani Beşiktaş'ın hangi profilde bir forvet tercih edeceği, Beşiktaş'ın oyun prensibine dair de birçok tahminler yürütmemize yol açacaktı. Beşiktaş burada yine Süper Lig'in üzerinde bir oyuncuya kontrat vererek forvet transferini de şu anda kapatmış gibi gözüküyor. Aslında Tammy Abraham ismi özellikle bazı eksikliklerinden dolayı taraftarın böyle inanılmaz yüzde yüz şekilde tatmin olduğu transfer tiplerinden biri değildi ama ben şahsen Serdar Adalı'nın sürekli vaat ettiği yıldız forvet ihtiyacının Tammy Abraham'la birlikte kapanacağını düşünüyorum. Beşiktaş'ın forvet noktasında aslında tercih etmesi gereken iki yol vardı. Daha ziyade iki opsiyon vardı. Bir, Beşiktaş burada tercih edeceği forvetle birlikte Rafa Silva'nın, yani takımın birinci hücum opsiyonunun verimini mi arttıracaktı? Yoksa Rafa Silva'dan bağımsız şekilde Beşiktaş yine kendi başına skor üretebilen bir hücumcu mu tercih edecekti? Biraz bu iki şıkka baktığımız zaman Tammy Abraham sanki ilk madde düşünülerek alınmış bir transfer gibi gözüküyor. Çünkü oyuncunun en öne çıkan özelliklerine baktığımız zaman aslında Rafa Silva'nın da eksiklikleriyle birlikte bir tam haline geldiğini görüyorsunuz Beşiktaş hücum hattının. Dolayısıyla Beşiktaş'ın burada bir striker'dan ziyade oyun içi katkısı anlamında tatmin edecek bir hücumcuyu tercih etmesi çok mantıksız değil. Çünkü zaten geçtiğimiz programda da bahsetmiştim. Beşiktaş'ın başarısız geçen sezonunda Ciro Immobile gibi bir ceza sahası içi golcüsü vardı. Ama Beşiktaş takım halinde pozisyon üretmek anlamında zorlanan bir takım olduğu için Immobile'den yeteri kadar verim alamamıştı. Dolayısıyla Beşiktaş'ın burada yine bir leblebiciden, bir ceza sahası içi golcüsünden ziyade hareket alanı daha geniş bir forvet tercih etmesini mantıklı bulduğumu söylemeliyim. Özellikle ben Beşiktaş'ın teknik direktörünü yani Ole Gunnar Solskjaer'in de kafasındaki oyun planına dair tahminler yürüttüğüm zaman Tammy Abraham'ın inanılmaz kullanışlı bir oyuncu olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki artıları, eksileri, belki sakatlık geçmişi, belki maliyetini konuşacağız ama ilk intiba olarak olumlu diyebilirim.
Yani senin de dediğin gibi oyuncunun aslında artılarını eksilerini konuşacağız. Beşiktaş taraftarını heyecanlandıran bir isim olduğunu söyledin. Ben şöyle ekleyeyim. Her ne kadar dalgalanmalar olsa da kariyerinde bence genel olarak Türkiye'deki futbol severleri heyecanlandıracak bir isim yani Tammy Abraham. Yani onu izlemek ister diye düşünüyorum Türkiye'deki futbol severler.
Ya bir de şöyle bir artısı var. Evet, Tammy Abraham belki şu anda kendi formunun zirvesinde bir oyuncu değil ama hala yirmi yedi yaşında ve bundan iki üç sezon öncesine kadar İngiltere milli takımının da geniş havuzunda yer alan bir oyuncuydu. Dolayısıyla bu tarz önemli bir oyuncunun otuzlarına merdiven dayamadan daha uzun vadeli bir kontratla Beşiktaş'a gelmesi tabii ki heyecan uyandırıcı şahsım adına.
Dediğim gibi birçok kişinin yakından tanıdığı birisi Tammy Abraham aslında. Ama senden şöyle hem sahadaki performansı hem kariyer çizgisiyle ilgili küçük bir özet almak istiyorum. Nasıl bir oyuncu Tammy Abraham? Kısacası Tammy Abraham kimdir?
Ya Tammy Abraham'ı burada anlatmak gerekirse Chelsea zaten dünyanın en önde gelen akademilerinden biri. Chelsea kendi kullanmadığı birçok oyuncuyu bile hem lig içerisinde hem de Avrupa'nın beş büyük ligine ihraç ederek akademik anlamda başarısını sürdürebilmiş bir takım ve Tammy Abraham'a baktığımız zaman da yine Chelsea'nin ürettiği en iyi oyunculardan birini görüyoruz. Chelsea onu daha gençlik yıllarında da yani daha yirmili yaşlarının başında sürekli kiralıyordu ki Chelsea'nin çok kullandığı bir metottur bu genç oyuncular özelinde ve Tammy Abraham'ın dünya futbolunu herhalde kendini kanıtladığı sezon iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonu, yani Championship'te penaltısız yirmi beş gol atıp Aston Villa'nın lige yükselmesinde önemli bir pay sahibi olduğu sezon diyebiliriz. Bunun ardından Chelsea işte o dönemde Fikayo Tomori'yi hatırlıyorum, Mason Mount'u hatırlıyorum, hatta Reece James'i hatırlıyorum. Tammy Abraham gibi akademisinden çıkmış birçok oyuncu Frank Lampard döneminde transfer yasağı da varken kullanmaya başladı ve Tammy Abraham aslında iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda, yani pandemi nedeniyle bölünen sezonda çok ciddi bir dakika alıp yine penaltısız şekilde çift tane yapabilmiş bir oyuncu Premier Lig'de. Ki o Chelsea o dönemde böyle ligin en önde gelen takımlarından biri değildi. Tırnak içerisinde kendi kaynaklarıyla birlikte ortalama bir sezon geçirmeyi hedeflemiş ve transfer yasağı bittikten sonra harcama yapmak için parasını muhafaza etmiş bir takımdı. Dolayısıyla o takım içerisinde az önce saydığım oyuncularla birlikte Tammy Abraham da ciddi katkı verdi. Ama Chelsea transfer yasağı bittikten sonra yine Frank Lampard'a o dönem için çok ciddi bir transfer olan Kai Havertz gibi, Timo Werner gibi, Hakim Ziyech gibi büyük yıldız oyuncuları indirince Tammy Abraham'ın da dakikaları iki bin dokuz yüz sınırından biraz daha bin beş yüzlere indi ama doksan dakika başına gol oranlarına baktığın zaman çok da geriye gidiş yok. Yani Tammy Abraham o dönemde de, yani ikinci sezonunda da Premier Lig'de Dakika aldığı süre zarfında skorer kimliğini gösterebildi. Hatta şöyle spesifik bir veri vererek devam etmek isterim. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda doksan dakika başına sıfır nokta altmış birlik bir gol oranı var. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda bu oran aldığı dakika düşse bile sıfır elli ikiye kadar geriliyor. Yani çok ciddi bir geriye adımlama da yok burada. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yani Roma'daki ilk sezonunda da yine sıfır ellinin üzerinde dakika başına gol atmış bir oyuncu görüyoruz. Dolayısıyla hani skorer kimliği biraz daha zayıf karın olarak gösteriliyor oyuncu özelinde ama ritmini bulduğu zaman aslında o skor yapmaya başlayabilen de bir oyuncu görüyoruz. Ve aslında o döneme baktığımız zaman da Roma için çok heyecan verici bir transferdi. Çünkü hatta Roma için de söylemeyelim. Genel Serie A için Tammy Abraham'ı çok genç yaşında lige getirmek çok sükse yaratmış bir transferdi. Çünkü Tammy Abraham dediğim gibi Chelsea'de çok büyük bir potansiyel olarak görülüyordu. Dolayısıyla bu oyuncunun dediğim gibi yirmi yedi yaşında Beşiktaş'a gelmesi tabii ki olumlu. Kariyerinde bir düşüş olduğu söylenebilir. Özellikle yirmi iki yirmi üç sezonunun sonunda ciddi bir sakatlık geçiriyor. Ön çapraz bağlarını kopartıyor. Sonra Roma'da yine o beklediği dakikaları alamıyor ve ritmi bulamıyor. Daha sonra Milan transferi var ama Milan'daki sayılarının bence bizi yanıltmaması lazım. Çünkü Milan'da bu sezon özelinde özellikle santraforlarına yeteri kadar pozisyon hazırlayabilen, daha ziyade o sinerjiyi saha içinde oluşturamayan bir takım. Yani Rafa Leao'nun da sayıları çok düşük. Feyenoord'dan gelen Santiago Gimenez'in de sayıları çok düşük skorer anlamında. Dolayısıyla Tammy Abraham'ı Milan'daki performansıyla değerlendirmenin biraz haksızlık olduğunu düşünüyorum ama kariyeri düşüşte olan bir oyuncu olduğundan da katılıyorum. Zaten Süper Lig'e gelmesinin sebeplerinden biri de bu.
Yani zaten ön çapraz bağ sakatlığı iki yüz seksen altı gün diye hatırlıyorum. Sahalardan uzak kalmak dile kolay yani bir golcü bir oyuncu.
Çok ciddi bir. E kesin. Bir de Avrupa'nın en büyük liglerinden birinden bahsediyoruz ve şunu da unutmamak lazım. Yine yirmi iki yirmi üç sezonunu ele alalım. Yani en fazla dakika bulduğu sezonla geçtiğimiz Milan sezonundaki verileri karşılaştıralım. Mesela yirmi iki yirmi üçte inanılmaz cezbedici rakamları var. Açık oyunda kilit pas sayısı sıfır nokta doksan dört ki o dönem Avrupa'nın beş büyük ligindeki santraforlara baktığımız zaman da epey önde gözüküyor Tammy Abraham. Yine individual press dediğimiz, yani bireysel pres tetiklemede ön alan baskısını başlatma noktasında yine Avrupa'nın beş büyük ligindeki santraforlara kıyasla çok göz doldurucu oranları var. Dolayısıyla Türkiye Ligi'nin İtalya Serie A ile olan tempo ve oyun yoğunluğu farkına baktığımız zaman Beşiktaş'ta Tammy Abraham'ın iki bin yirmi iki yirmi üç sezonuna benzer bir performans sergilemesi içten bile değil. Bu da Beşiktaş'ı tabii ki çok ciddi bir favori haline getirecektir ligde.
Şimdi biraz da oyuncunun güçlü yönlerine bakalım. Yani bir takım aslında onu niye kadrosuna katmak ister? Hangi artıları ilk sırada yazılır sence?
Ya burada Tammy Abraham profiline baktığımız zaman önde gelen birçok artısı var ama benim oyuncu özelinde en dikkatimi çeken şey bağlantı şeklinde söyleyebiliriz. Bu bağlantıyı biraz daha açmak lazım. Çünkü mesela Tammy Abraham bir Edin Dzeko gibi ikinci bölgeye yaklaşıp orada pas dağıtan, diğer tarafları da pas anlamında harekete geçiren bir oyuncu değil ama alan paylaşımı konusunda Üst düzey bir oyuncu. Bu da altyapı eğitiminin aslında ne kadar iyi olduğunu, Chelsea'nin ne kadar iyi bir eğitim kurumu olduğunu söylüyor bize. Burada Tammy Abraham'ı Rafa Silva'dan bağımsız kesinlikle düşünemeyiz. Çünkü Tammy Abraham biraz daha o derine gelerek, biraz daha on numarası sistemlerde en azından veya on numaranın forvetleştiği sistemlerde biraz daha dokuz buçuk rolünü oynayabilecek bir oyuncu. Yani bir sahte forvet oynama kapasitesi var oyuncunun. Burada Tammy Abraham derine geldiği zaman Beşiktaş'ın yine bitirici olabilecek Rafa Silva'sı veya tercih edebileceği kanat forvetlerin o santrafor noktasına, yani sahanın on dördüncü bölgesine daha fazla koşu atabilme ihtimali var. Mesela Beşiktaş'ın bu sezon santraforu olan Immobile bu alanda çok kötü bir oyuncuydu. En fazla sola kayıyordu. Kendisini biraz daha sola atıyordu ama Tammy Abraham dediğim gibi hareket alanı çok daha geniş bir oyuncu. Bu noktada biraz daha orta saha çizgisine yakın bir noktada topla buluştuğunu görebiliriz. Aslında burada bağlantıyı pastan ayırmamın sebebi de şu. Tammy Abraham o derinde pası aldıktan sonra oyun kurulumunu arttıran bir oyuncu değil ama mesela o koşuyu atan oyuncuya hazırlayıcı paslar atabilir. Yani direkt gole yönelik paslar atabilen bir oyuncu. Dolayısıyla derinde oynayabilmesi kapasitesiyle ben burada alan paylaşımını birinci sıraya yazarım. Aslında ikinci sırada söyleyeceğim artı da yine bununla çok bağlantılı ve az önce girdiğim madde biraz daha hazırlayıcılık. Burada biraz daha net verilerle ilerlemek isterim. Mesela oyuncu son sezona baktığımız zaman yine Avrupa'nın beş büyük ligindeki santraforlarla kıyaslandığında, hatta santraforlar demeyelim, genel forvet oyuncularıyla kıyaslandığı zaman doksan dakika başına sıfır nokta otuz asist ortalaması var. Şimdi bu saydığımız forvetlerin genel ortalaması sıfır nokta on dört ve bu alanda Tammy Abraham'ın önünde, yani listenin başında sadece Lyon'lu Mikautadze var. O da aslında derinde çok etki gösteren ve genellikle çift forvetli yapılarda oynayan bir oyuncuydu. Onun da oranı sıfır nokta otuz sekiz. Aslında burada Tammy Abraham da bir kanatta Rafa Leao gibi bir bitirici varken ikinci kanatta da diğer yine bitirici sayabileceğimiz bir Pulisic varken onlara pozisyon hazırlama konusunda ikna edici bir oyuncu gibi gözüküyor. Ki burada yalnızca gole dönük pozisyonları değerlendirmemek lazım. Yani asist başlığından çıkartmak lazım. doksan dakika başına ara pas ortalamalarında yine Avrupa'nın en iyi santraforlarından biri var karşımızda. Burada da doksan dakika başına sıfır nokta otuz altı isabetli ara pas attığını görüyoruz ve listenin tepesinde çok şaşırtıcı olmayacak şekilde Ousmane Dembele var. Ve burada Avrupa'nın beş büyük ligindeki forvetlerin ortalamasına baktığımız zaman sıfır nokta on altı rakamını görüyoruz. Yani burada Tammy Abraham sıfır nokta yirmilik bir fark yaratmış gibi gözüküyor. Dolayısıyla birinci artı olarak alan paylaşımını söylerken ikinci olarak hazırlayıcılık, biraz daha Rafa Silva'yı anlamlı kılma konusunda hazırlayıcılığı söyleyebilirim. Üçüncü bir artı ki Tammy Abraham'ı en özel kılan, Süper Lig için çok daha uygun bir oyuncu olarak görmemizi sağlayan veri şu. Savunma arkasına da koşular atabiliyor. Mesela maç içinde roller değiştiği zaman Rafa Silva biraz daha derine geldiği zaman o savunma arasında sızmaları çok iyi yapabiliyor. Burada kendi biraz daha bekle stoper arasındaki half space dediğimiz konumlardan ileri atıyor ama burada dediğim gibi hem derinde buluşan hem de derinde buluşan oyuncuya opsiyon yaratarak savunma arkasına sızan bir oyuncu var. Ki bu özelliğiyle birlikte çok da fazla karşı karşıya kalabilen bir oyuncu. Dolayısıyla Beşiktaş için en cezbedici taraf bu iki rolü de çok iyi oynaması olacaktır Tammy Abraham. Mesela dördüncü bir artı olarak oyuncunun bitiricilik özelliklerini eksiler Başlığını değerlendireceğim ama pozisyon bilgisi olarak yine o altyapı eğitiminin çok iyi olmasıyla birlikte fark yaratan bir oyuncu bence. Çünkü kenardan hazırlanan pozisyonlarda da hem ön direkte hem arka direkte kendisini unutturabilen ve aslında kolay goller atabilen bir oyuncu. Burada Beşiktaş'ın tabii hazırlayıcılarının kim olacağı da çok ciddi bir faktör yaratacaktır ama burada Tammy Abraham hem çekilen şutun ardından dönen toplarda demarke kalabilen hem de dediğim gibi o ceza sahası içi etkinlik anlamında Süper Lig'de fark yaratabilecek bir oyuncu. Mesela diğer bir artı olarak benim yine en önem verdiğim konulardan biri oyuncunun prese yük getirmemesi. Hatta presi güçlendirmesiydi. Çünkü her programda bunun altını çiziyorum ama Beşiktaş'ın toplu oyunda olduğu kadar topsuz oyunda da bir enerji ve pozisyon bilgisi problemi vardı. Özellikle Tammy Abraham Beşiktaş'ın üçüncü bölgede daha fazla şiddetli pres yapmasını ve top kapmasını sağlayacaktır. Burada pres anlamında sadece fiziksel efor katmıyor. Özellikle pas bağlantıları arasında doğru konumlanarak çok da fazla pas arası yapabiliyor. Mesela burada da uzun bacaklı ve çok uzun bir oyuncu olmasının ciddi bir etkisi var. Dediğim gibi kolay gözükmeyen pas aralarını bile o bacak uzunluğuyla birlikte yapabilen bir oyuncu. Aslında Beşiktaş Tammy Abraham'la birlikte bu sezon ileride kaptığı çok fazla topla direkt bir şekilde kaleye de gidebilir. Bu açıdan beni çok tatmin eden bir artısı olduğunu söyleyebilirim. Ki o çapraz bağ sakatlığından sonra bu veride bayağı gerilemiş bir oyuncu. Mesela iki bin yirmi iki yirmi üç Roma'ya baktığımız zaman bu alanda ligin en iyi oyuncularından biri ama Milan'da bu performansı biraz da oyun prensibiyle tabii ki bağlantılı şekilde çok gösteremediğini görüyoruz ama dediğim gibi Süper Lig için yeterli olacaktır. Mesela diğer bir artı olarak bunu çok fazla kişide duymadım ama faul almayı söyleyebiliriz. Tammy Abraham çok uzun bir oyuncu olmasına rağmen bacak çabukluğu olan ve aslında o top saklamayı, o çalımları yapabilecek bir oyuncu. Özellikle derine geldiği zaman kendisini takip eden bir stoper varsa, yani stoper böyle bir hataya düştüyse diyeyim, o stoperi açık alanda çalımla geçebilecek bir oyuncu ve son anda o topu kurtarmayan take on dediğimiz olayı yaptıktan sonra genellikle stoper hamle hatası yaptığı için genellikle faul alabilen, hatta stopere kart gösterebilen türden bir oyuncu. Yani inanılmaz bir driblingçi, inanılmaz bir çalımcı veya top saklayıcı demem ama özellikle kendisini takip eden, derinde takip eden stoperlere karşı kart aldırma sıklığı tatmin edici bir oyuncu gibi gözüküyor. Bir diğer artısı da aslında Beşiktaş'a hem toplu hem topsuz, yani hem hücumda hem savunmada ciddi katkı sağlayabilecek bir artı. Oyuncunun hava topu istatistikleri ve genel olarak fiziği çok yerinde. Mesela bu sadece kenar ortalarına vurma veya skora dönüştürme konusunda değil, özellikle Beşiktaş'ın ciddi problem yaşadığı duran top savunmasında da çok ciddi katkı sağlayacaktır. Ve bir hücum oyuncusuna göre özellikle duran toplarda içeride aldığı oyuncuyu marke etme konusunda da ikna edici. Yani birebir eşleştiği oyuncu hareket ettiği sürede o oyuncuyu takip edebiliyor ve burada çok da fazla top uzaklaştırma yapabiliyor. Yani Tammy Abraham bir santrafor. Öncelikli hedefi belki de gol atmak diye görülebilir ama oyunun savunma tarafına aslında ciddi katkı sağlayabilecek bir oyuncu ki zamanında da Frank Lampard'ın özellikle bu konuda Abraham'ı çok kayırdığını, Abraham'dan çok övgü dolu sözlerle bahsettiğini hatırlıyorum ben.
Şimdi oyuncunun güçlü yönlerini bitirmeden önce ben de bir parantez açmak istiyorum Umut.
Tabii.
Mental olarak da güçlü olduğunu düşündüğüm bir oyuncu. Buna şöyle bir referans vererek söylemek istiyorum. Zaten bu sakatlık sonrası dönüşün kolay olmadığını ve bana göre dönüşte de o sakatlığa göre fena bir performans sergilemediğini düşünüyorum. Bir de iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunun başında Chelsea ile Liverpool'a karşı oynadıkları bir UEFA Süper Kupa finali vardı.
Stadyumdaydım.
Sezon başında ve son penaltıyı Abraham kaçırdı ve kupa Liverpool'un olmuştu.
Aynen. Hı hı. Aynen.
O sezonun devamında da yine istatistikleri iyiydi. Yani performansı da iyiydi. Aslında bu ve genç bir yaştaydı o, bunu yaptığında. Bence mental olarak da güçlü bir oyuncu. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya mental olarak şu ana baktığımız zaman gençliğindeki kadar, yani yetiştiği kulübe duyduğu aidiyeti duymadığı için belki de bilmiyorum ama mental olarak böyle inanılmaz artı sayılabilecek bir oyuncu olarak görmüyorum ben. Hatta bitiricilik konusunda evet teknik eksiklikleri var ama o belli bir süre zarfında gol kaçırdıktan sonra o pozisyonda kalabilen ve oyun içinde de düşebilen bir oyuncu. Hani bitiricilik kısmını biraz daha eksilerde değerlendiririz ama gençliğindeki kadar, yani o potansiyel vaat ettiği dönemki kadar güçlü bir mental yok burada bence Tammy Abraham'da. Ama çok tatlı bir anekdot yani, teşekkür ederim onun için.
Ben teşekkür ederim. Şimdi taraftar YouTube'a girip Tammy Abraham Highlights, Top Skills aramaları yapıyor biliyorsun ve bunu izlediğinde her şey şahane ama gerçekleri sormak istiyorum sana. Tammy Abraham'ın en zayıf yönü ne sence?
Ya burada tabii ki bitiricilikle başlayabiliriz. Ve burada biraz da aslında Beşiktaş'ın tercih edeceği santrafor tipinde benim açımdan eksik kalan tek husus bitiricilik. Çünkü ben Beşiktaş'ın tercih edeceği santrafor noktasında başka yayınlarda da burada da üç tane kriter belirlediğimi söylemiştim. bir. Bağlantı. Çünkü Rafa Silva varken bağlantısı iyi olan bir forvet çok daha başka seviyeye çıkartır hücumunuzu. iki. Fiziksel kuvvet, yani o sahada kendini hissettirebilen, o kütleyi koyabilen bir türde oyuncu. Top saklama ve top tutma açısından Beşiktaş'a çok da artı katacaktır. Aslında üçüncü belirlediğim kriter de belki de en kritik kriterdi. Çünkü o da bitiricilikti ve burada aslında bitiriciliği şu açıdan söyleyebiliriz. Ekstra goller çıkartma. Yani ben gol beklentisi istatistiğini çok seviyorum ve yayınlarımda çok kullanıyorum. Ve Beşiktaş geçen sene bu noktada ligin ilk yedi takımına bakarsak ürettiğinden daha az gol atabilen tek takımdı. Bu da aslında Beşiktaş'ın bu farkı kapatacak bir santrafor transfer etmesi gerektiğini söylüyordu bana. Mesela Tammy Abraham'a baktığımız zaman bırakın farkı kapatmayı, bu alanda Beşiktaş'ı daha da eksiye götürebileceği bir ihtimaldir. Çünkü oyuncunun verilerine baktığımız zaman, özellikle Serie A döneminden bakarsak, yani daha fazla dakika aldığı döneme bakarsak, Roma'daki yirmi bir yirmi iki sezonundan itibaren sürekli eksi yazmış bir oyuncu. Roma'daki yirmi üç yirmi dört sezonunu pek fazla değerlendirmiyorum burada. Çünkü aldığı dakika sayısı hakikaten az. Bize net bir veri vermez. Ama hem Milan'da hem de Roma'da geçirdiği sezonlarda aslında beklenenden daha az gol atabilen bir oyuncu. Ve bu da Beşiktaş'ın o X G farkını kapatıp biraz daha yukarıya tırmanması için bence kritik bir veriydi.
Mesela Milan'daki son sezonuna bakarsak beklenenden eksi dört nokta bir daha az gol atabilmiş bir oyuncu. Ve burada Beşiktaş'ın santrafor gündemini işgal eden oyunculara bakalım. Mesela Alexander Sörloth bu konuda çok iyi bir isim. Patrick Schick'in belki de en önemli özelliği beklenenden daha fazla gol atabilmesi. Schick'in geçtiğimiz sezon Liverpool'da artı sekiz nokta yedi civarı bir şeydi oranı. Şimdi o profillerden bitiricilik anlamında Tammy Abraham'a düşmek bir eksi gibi gözüküyor ve oyuncunun dediğim gibi karşı karşıya kaldığı pozisyonlarda özellikle teknik anlamda da bir yetersizliği var. Mesela özellikle şuna dikkat ettim. Şuta hazırlandığı aksiyonlarda gözü sürekli topta. Kalenin yerini biliyor. Kale kas hafızasında yer etmiş bir oyuncu ama mesela kalecinin yerine bakmadan şut atıyor. Bu çok ciddi bir eksiklik ve Beşiktaş'ın yakın dönemde iz bırakan santraforlarına bakarsak mesela Demba Ba bu konuda inanılmaz ikna edici bir oyuncuydu. Kafası sürekli havadaydı ve kalecinin nerede olduğuna bakarak vuruyordu. Tammy Abraham biraz daha kalenin hangi bölgesinde vurduğunu gözeterek kaleciye bakmadan şutu çıkartan bir oyuncu. Bu da tabii ki çok ciddi bir problem. İkinci bir problem, Tammy Abraham böyle şut menzili inanılmaz yüksek olan bir oyuncu değil. Ekstra yerlerden şut çekmiyor. Biraz daha o X G oranı yüksek yerlerden, yani kalenin merkezinden tamamen şut için yüksek şansı varsa, yani gol için yüksek şansı varsa şut çıkartan bir oyuncu. Bu da aslında ekstra goller atamamasının, daha ziyade X G'sine yakın gol sayıları üretememesinin nedenlerinden biri bana soracak olursan. Şut menzili çok geniş bir oyuncu değil ve ekstra şutlar çıkartmıyor. Mesela Fenerbahçe'nin transfer gündemindeki Jhon Duran'ın en öne çıkan özelliği bu olsa gerek. Dolayısıyla burada saydığım maddelerden dolayı bitiricilik noktasında en büyük eksi olduğunu söyleyebilirim. Mesela burada oyuncunun ikinci bir eksisi olarak kısa pası söyleyebiliriz. Az önce bahsettiğim gibi Tammy Abraham aslında biraz daha pozisyon bilgisiyle, alan boşaltmasıyla birlikte bağlantıya artı getiren bir oyuncu ama o derinde topla buluştuğu zaman Edin Dzeko gibi pas distribütörlüğü yapan bir oyuncu değil. Yani etrafını harekete geçiren türde bir oyuncu değil. De- dediğim gibi kendisine birebir eşleşen oyuncuyu burada biraz daha ilk etapta çalımla geçerek pozisyonu üretmeye çalışan bir oyuncu. Ki kısa pas istatistiklerine baktığımız zaman da aslında biraz da bizi doğrular vaziyette diyebiliriz. Özellikle topa sahip olmak isteyen bir takım için pas frekansı yetersiz kalabilir. Mesela geçtiğimiz sezon Milan'da ortalama maç başı on bir pas yapıyormuş. Bu Beşiktaş gibi topa yüzde altmış beş yüzde yetmiş sahip olmak isteyen bir takımda biraz eksi yaratabilir Abraham konusunda. Bununla birlikte pas isabet oranında, kısa pas isabet oranında yalnızca yüzde altmış yedi. Aslında bu da kendisine yine beş büyük ligin forvetleriyle kıyasladığımız zaman epey geriye atıyor. Dolayısıyla burada bağlantısının güçlü olmasının kısa pas isabetiyle, en azından pas yetenekleriyle çok bir alakası olmadığını söyleyebiliriz. Bununla birlikte oyuncunun top taşıma verileri kariyeri ilerledikçe gerilemiş. Özellikle sakatlıktan sonra en ciddi eksikliğinin bu olduğunu düşünüyorum ben. Oyuncu derinde topla buluştuğu zaman özellikle mobil olan profiliyle birlikte kendisini takip eden savunmacıyı farklı yerlere götürebiliyor ama o noktada artık o oyuncuyu geçme konusunda çok çok elit bir oyuncu değil. Özellikle top kaybı sayısının burada fazlalaşmasını bekleyebiliriz ve takım öne doğru çıktığı zaman derinde buluşan Tammy Abraham topu kaptırdığında aslında düzensiz bir savunma ile birlikte geçiş yeme imkanınız da fazlalaşıyor. Dolayısıyla Takım savunmasına yaptığı ekstra top kayıplarıyla, yani top taşımasının eksikliğiyle birlikte yük getirdiğini söyleyebiliriz. Burada driblingini eksi olarak söylemeyeceğim ama dribbling yaptığı zaman da şöyle bir problem var. Dediğim gibi o topu ayağında buluşturduğu zaman çok uzun bir oyuncu olduğu için ayak kabiliyeti çok yeterli değil. Mesela first touch'ı da çok temiz değil. O yaptığı çalımlarda da genellikle böyle güvensiz ve biraz da şansının yaver gittiğini söyleyebiliriz. Oyuncu hızlı bir oyuncu sayılabilir. Özellikle eşleştiği savunmacının yanından sıyrılabiliyor ama çok temiz ve çalım ve dribbling özelliği olduğunu söyleyemem. Ki bu da top kaybı sayılarını arttırıyor bana soracak olursan. Son eksi olarak da maliyetinden bağımsız değerlendiriyorum. Yine aslında kariyeri düşüşte bir oyuncu olarak özetleyebiliriz Tammy Abraham'ı. Bu çok ciddi bir oyuncu değil. Yani düşmüş bir oyuncu değil ama düşüşte olan bir oyuncu. Dolayısıyla Beşiktaş kontratının bir noktasında oyuncudan verim alamamaya başlayabilir. Ama dediğim gibi zaten düşüşte olması yirmi yedi yaşında Süper Lig'e gelmesinin nedenlerinden biri.
Peki Beşiktaş için konuşalım biraz da. Diyelim ki transfer bitti ve imzayı attı. Tammy Abraham bu kadroya sence nasıl bir katkı sağlar ve şunu da ekleyeyim. Burada doğru iklimi bulursa o eski parıltısını kazanabilir mi sence Beşiktaş'ta?
Son soruya direkt cevap vereyim. Burada eğer iyi bir sinerji yakalarsa ve özellikle gol atarak başlarsa Beşiktaş taraftarının arkasından belki de çok güzel sözlerle hatırladığı bir santrafor da olabilir. Hani bana dünden beri gelen en çok soru işte bir Gomez, bir Demba Ba, hatta bir Amokachi etkisi yaratır mı tarzında sorulardı. Ben açıkçası potansiyel itibariyle Tammy Abraham'ın inanılmaz bir bitirici olmadığını düşünsem de oyunun farklı alanlarındaki katkılarıyla Beşiktaş taraftarını tavlayabileceğini düşünüyorum. Bu açıdan Beşiktaş'ta etki bırakma ihtimalini yüksek görüyorum diyebilirim. Ama tabii ki burada takım kurgusu da çok belirleyici olacak. Mesela ben Beşiktaş'ın bu sezon dört iki üç birli bir sistemde Rafa Silva'yı onda, Gedson Fernandes'in sekiz numarada başlayabileceğini düşünmüyorum. En azından bu şekilde, yani geçtiğimiz sezon hiç yaşanmamış gibi başlarsa Ole Gunnar Solskjaer benim açımdan bir hata yapmış olur. Beşiktaş'ın muhakkak bu ikiliyi, yani biraz daha direkt bir şekilde rakip kaleye gitmek isteyen bu iki oyuncuyu merkezden ayırması lazım. Bu da aslında belli bir noktada hem Demir Ege'den verim alabilmek hem Gedson Fernandes'in yanına ekstra bir hazırlayıcı koymak açısından dört üç üç ihtimalini çok çağrıştırıyordu bana. Bence Tammy Abraham transferiyle birlikte dört üç üç ihtimali de daha fazla arttı. Çünkü Tammy Abraham dediğim gibi bir ceza sahası içi golcüsü değil. Immobile gibi ekstra oyuncuların kendisine pozisyon hazırlamasına ihtiyaç duyan bir oyuncu değil. Dolayısıyla burada hareket alanı daha geniş olduğu ve dokuz buçuk hatta on numaralıkta yaptığı için ben derine gelme özelliğiyle birlikte dört üç üç sisteminin daha akla yatkın olduğunu düşünüyorum. Tabii ki burada Rafa Silva'yı da sol veya sağ kenarda buluşturduğunuz zaman Tammy Abraham'ın o bahsettiğim boşluklarına sızma konusunda çok iyi bir kanat forvet elde etmiş olursunuz ve Tammy Abraham'la burada uyumu Rafa Silva'nın geçtiğimiz sezondan bile skorerlik anlamında daha iyi bir sezon geçirmesine yol açabilir. Burada mesela bana en çok gelen sorulardan biri de şuydu. Tammy Abraham varken kanatlarda ne tür oyuncular tercih edilmeli? Şimdi burada bence Jurasek transferini de Tammy Abraham'dan çok bağımsız değerlendiremeyiz. Çünkü Jurasek'in de en öne çıkan hücum özelliklerinden biri kenar ortaları. Ama Jurasek dediğim gibi bir kanat bek olarak defansı zayıf bir oyuncu. Dolayısıyla Beşiktaş'ın sol kenarda takım savunmasını arttırmak adına daha savunmaya yardım yapan bir oyuncu tercih edebileceğini düşünüyorum ben. Biraz daha pozisyon hazırlayan türden bir oyuncu olmalı. Yani Beşiktaş burada sol kenarından ilk etapta pozisyon hazırlama ve savunma yardımını talep etmeli. Diğer kenarda yine dört üç üçlü bir sistemi düşünürsek veya direkt dört iki üç bir diyelim. Hatta Rafa Silva on numara olduğu için dört dört iki şeklinde özetleyelim. Sağ kenar forvetinde ben hem Rafa gibi hem de Tammy Abraham gibi hem derinde hem de karşı kaleye yakın bir şekilde oynayabilecek bir sistemde olduğunu düşünürsem muhakkak yine skor yükünü üstlenebilecek bir oyuncu olması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla ben ilk etapta Beşiktaş'ın tabii ki Gedson Fernandes'in yanına veya yerine alabilecek oyuncunun pasör ve pozisyon hazırlayan türden bir oyuncu olmasına elzem görüyorum. Ama Beşiktaş'ın kenarlarda kullanılacak oyuncuları da rollere paylaştırması gerektiğini düşünüyorum. Burada tabii ki Jurasek'e yapılacak savunma katkısı da akıllardan bir an bile çıkmamalı. Bir de özellikle sol kenarda oynattığımız oyuncu Jurasek'in biraz daha koridorunu, özellikle çizgideki koridorunu açabilmek için half space dediğimiz, yani on numaraya yakın bir noktada Joao Mario'nun veya Muçi'nin de işgal ettiği alanlarda etki yaratabilecek bir oyuncu olmalı.
Peki son olarak şu yolu Türkiye'ye uğrayan İngiliz futbolcular meselesine bir başlık açayım bitirmeden önce. Beşiktaş formasını bugüne kadar sadece yedi İngiliz futbolcu giydi. Önümdeki listede de zaten Ferdinand var, Dele Alli var, Oxlade-Chamberlain gibi, Chamberlain gibi isim.
Çok da iç açıcı bir, iç açıcı bir liste değil gibi geliyor şu anda.
Evet, burada iz bırakan bir Ferdinand belki diyebilirim. Şunu sormak istiyorum. Beşiktaş'ta iz bırakan İngiliz futbolcular bu kadar sınırlıyken sence Abraham bu zincirin en güçlü halkası ya da güçlü halkalarından biri olabilir mi? Yani bu ligde Beşiktaş'a özellikle bir iz bırakır mı Beşiktaş'ta?
Ya açıkçası ait olduğu ülkeden ziyade ben oyuncu profiline bakarsan Tammy Abraham'ın burada skor yönünü de arttırabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bu soruya yine potansiyel olarak evet demek zorundayım. Ama burada İngiliz oyuncuların birçoğuna baktığımız zaman da Beşiktaş'ın aslında yine kariyeri bitmiş, yani fiilen bitmiş oyuncuları tercih etmesinin burada çok ciddi bir eksiği var. Çünkü İngiliz oyuncular zaten prime'ından düşmeden Premier Lig'in dışına çok fazla çıkamıyorlar. İşte Türkiye Ligi'ne gelen de Oxlade-Chamberlain gibi, Redmond gibi, hatta Dele Alli gibi belli bir perspektifin dışında kalmış oyuncular oluyor. Dolayısıyla Tammy Abraham'ı kendisinden önce gelen vatandaşlarıyla birlikte değerlendirmenin pek hakkaniyetli olduğunu düşünmüyorum ben.
Ben de umarım Abraham bunu bozar diye temenni ediyorum diyeyim. Son olarak senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Ya aslında şöyle eklemek istediğim bir şey var. Bu transfer üzerinde ben Ole Gunnar Solskjaer'in ekstra isteği olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada Ocak ayında çektiğimiz Ole Gunnar Solskjaer mercek programında da hocanın genellikle pivot karakterli uzun boylu santraforları genellikle mobil, yani sahanın her yerine ayak basarak kullandığından bahsetmiştim ki Molde zamanında Erling Haaland'ı da aslında Sık sık kenarlara gönderen, biraz daha boş alanları kat etmeye yönelik bir oyuncu olarak kullanıyordu. Mesela Haaland'ı Pep Guardiola şu anda dokuz numarada sabit bir oyuncu olarak kullanıyor. Çok da fazla derine çekmiyor. Yani Haaland'ın o bağlantı noktasında etki yaratamayacağını kabullenmiş bir Pep Guardiola var. Daha sonra Ole Gunnar Solskjaer'in Manchester United'ına baktığımız zaman aslında profil olarak bu oyunculara benzeyen Lukaku'nun da çok fazla kanatlarda mesaisi olduğunu ve kendisiyle eşleşen rakip stoperi sahanın belli noktalarına taşıma konusunda ekstra çaba sarf ettiğini hatırlıyorum. Dolayısıyla Ole Gunnar Solskjaer Türkiye Ligi için de Abraham transferinin hem bu alanda katkı sağlamasını hem de oyuncunun ritim bulması açısından skor yükünü çekebilmesi açısından onay verdiğini tahmin ediyorum ben. Özetlemek gerekirse de Tammy Abraham benim özellikle yaş konusunda ikna olduğum bir transfer ve oyuncu profili, oyuncu özellikleri bakımından Beşiktaş'a katkı sağlayabileceğini düşündüğüm bir transfer. Maliyet konusu tabii taraftarın merak ettiği başka bir özellik. Fabrizio Romano en son on beşte yazdı muhtemelen. Ya burada Tammy Abraham özelinde değil de maddi konuları biraz daha Beşiktaş özelinde değerlendirmek gerek. Çünkü Tammy Abraham şu anda dışarıda herhangi bir takıma gitse muhtemelen bundan az olmayacaktır. Yani muhtemelen bunun az fiyatına gitmeyecektir ama Beşiktaş bir oyuncuya bu kadar mali yönden bağlanmalı mı? Bu kadar çift haneye varan fiyatlar vermeli mi sorusuna ben de pek bir şey diyemiyorum. Çünkü Beşiktaş'ın iç ekonomisinin de düşündüğüm gibi olmadığını fark ettim ben. Çünkü ya Beşiktaş maddi olarak bizim bildiğimiz en azından medyaya yansıtılan şekilde zor durumda ve biraz daha prospekt olarak gelen oyuncuları değerlendirip satma yönünde bir yola girecekti ama Tammy Abraham mesela buna da çok uymuyor. Dolayısıyla Beşiktaş'ın ben bir önceki programda da bahsetmiştim. Ne karar vereceği konusunda kafa karışıklığı yaşıyordum. Tammy Abraham'a bu kadar yüksek meblağlar veriyorsanız benim de o zaman bu seneden beklentim şampiyonluktur. Bunu söyleyebilirim.
Peki Umut, teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim abi. Çok keyifliydi. Umarım tatmin olmuştur izleyenlerimiz de. Tüm detayları paylaşmaya çalıştık. Boyner'ın sunduğu Tammy Abraham Mercek programının sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yorumlarda bekliyorum görüşlerinizi.